Merhaba sevgili öğrenciler, ben Barış Hocanız. 7. sınıf 2. dönem 2. matematik yazılısı öncesi konuları pekiştirmek amacıyla sorular çözeceğiz. Çözüm esnasında hızlı konu özetleri ve hatırlatmalar yaparak eksiklerinizi tamamlayacağız. Sorulara geçmeden videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Etkili bir çalışma için videodaki soruları aşağıdaki açıklama kısmından PDF olarak indirebilir. Videoyu izlerken hem yazıp hem çözerek eksiklerinizi daha hızlı bir şekilde kapatabilirsiniz. Hazırsanız 20 soruluk maraton başlıyor. ABCDE bir düzgün beşgen olduğuna göre DAE X kaç derecedir? Beşgenlerde biz iç açıları nasıl buluyorduk? N-2 çarpı 180 iç açılar toplamıydı. Bölü n yaptığımızda düzgün çokgen olduğu için bir iç açısını bulabiliyorduk. 5-2 çarpı 180 bölü 5. Burada da 5 ile 180 sadeleşir. 36 gelir. 5 eksi 2 3'tü. 36 kere 3'ten 108 dereceyi bulabiliriz. Ya da sürekli soru çözmeye başlarsanız zaten bu beşgen ve altıgenin iç açısı dış açısı bir yerde kare gibi ezberleniyor. Ama burada daha kolay yöntemimiz dış açıdan gitmek aslında. 360'ı 5'e böldüğümüzde 360 bölü n formülüyle biz bir dış açının 72 derece olduğunu bulabiliriz. 180'den 72 çıkarttığımızda gelen 108 yine iç açı olacak. İkisi de aynı sonuç bakın. Hangisi kolayınıza gidiyorsa o yöntemle yapmakta fayda var. Sonrasında düzgün çokgenleri de bir hızlı özetleyelim. Düzgün çokgen dediğimizde tüm açıları ve tüm kenarları aynı olan çokgen. Zaten burada iç açılar toplamını n'e bölme sebebimiz tüm iç açıları aynı olduğundan iç açılar toplamını 5'e bölüp bir iç açısını buluyorduk. Burada o zaman AED üçgeni ikizkenar üçgen geldi burada. İkizkenar üçgenin iki kenarı eşit olduğu gibi iki açısı da eşit. Buradaki işaretlediğim açının karşısında x varsa burada da işaretlediğim açının kenarın karşısında da x açısı var. Aynı açı olacak. O zaman 2x artı 108 eşittir 180 derece. Ya da bunu tabi normal 180'den 108 çıkartıp 2'ye bölerek de çözebiliriz. Zaten denklem çözerken de aynı mantığımız var. 108 karşıya eksi 108 diye giderse 72 oldu 2x. X buradan iki tarafı da 72'ye bölüyorsunuz tabi yanında bir yerde böleceğiz. 36 derece olarak geliyor.
Evet, paralel doğrular arasında kalan açılarla ilgili kurallarımız vardı. Burada U kuralları, Z kuralı, M kuralı vardı. Burada FEC 130 vermiş, ECB 60 vermiş, X açısını soruyor. Burada aşağıdaki küçük U'yu görelim. U kuralında ne diyordu? İki kenar birbirine paralelse buradaki iki açının toplamı 180 derece. O zaman 180'den 130'u çıkartırsam 50 derece olarak şurayı bulduk. Burası 50 derece. Sonra büyük U'ya bakalım. Ne demek büyük U? Şurada morla çizdiğim iki kenarda paralel olduğu için burada da bir U oluştu. Şurasının hepsi 50 artı 60'tan 110 derece. Bura x, bura 110 sa 180'den bu sefer 110'u çıkarttığımızda geri kalan 70 x açısını veriyor. 70 derece doğru cevap. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir? Burada iki kenar yine paralel verilmiş. 140 ve 110 soruda verilmiş. X'i soruyor. X kaçtır diyor. Burada paralel olan kenarları uzatmak soruları çözmek adına her zaman kolaylık sağlayacaktır. Takıldığımızda, göremediğimizde bu taktikle gidelim. Bura 140 derece ise yöndeş açıdan burası da 140 olur. Ya da burada Z kuralından bu tarafa da 140 diyebiliriz. Sonra şuradaki açıyı bulabilmek için 180'den 140'ı çıkartıyorum. Çünkü 140 buradaki üçgenin dış açısı. O zaman buradaki içerideki açı 40. Sonra aynı şekilde şuradaki açıyı bulabilmek için 180'den 110 çıkarttığımda gelen 70 de buradaki açımız. O zaman ben üçgenin iki iç açısını biliyorum. Diğer açıyı bulabilmek için ne yaparım? 70 artı 40 110 derece. 180'den de 110'u çıkarttığımız vakit 70 derece buradaki x dediğimiz C açısının ölçüsü olacak. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir? Yine iki paralel kenarımız var. Bu iki paralel kenarı kullanarak sonuca gitmeye çalışacağız. İki paralel var ve burada kesişiyorsa biz buna kalem ucu ya da roket kuralı diyorduk. Buradaki 3 açının toplamı 360 derece oluyordu. O zaman burası 30 derece ise şurası 180 eksi 30 yaparım. 150 derece gelir. Burası 150. Şu açıyı bilmiyorum. Bu içini boyadığım açıyı bulursam oradan x'e geçiş yapabilirim. O zaman burasının toplamı 360 derece ise 150 ile 140'ı toplayayım. 290. 360'tan çıkartayım. 70. 70 derece burası. Buradaki açının bütünleri x olduğuna göre 180 eksi 70 yapıyorum. 110 derece x açımız geliyor.
Beşinci sorumuz, iki paralel doğrumuz var. KBC 30 derece, CDL 50 derece, BCD X. Yukarıda verilenlere göre X kaç derecedir? Burada da M kuralımız var. Paralellik olduğu için bu kurallar oluyor. Sağ tarafa bakanların toplamı sol tarafa bakanlara eşit olacak. O zaman X eşittir 30 artı 50'den X'i 80 derece buluyoruz. Doğru cevap C şıkkı geliyor. Altıncı soru. Bir karenin kenar uzunlukları %10 azaltılırsa alanı yüzde kaç oranında azalır? Burada rahat bir şekilde sonucu bulabilmek için karenin bir kenarına 10 veriyoruz. 10 kere 10'dan buradaki alan 100. Şimdi biz %10 azaltıyorsak onu %10 ile çarpalım. %10 sıfırlar giderse 1 geldi. Azalttığım için 10 eksi 1 diyorum. Kenar 9 oluyor. O zaman yeni karemizin kenarı 9. Diğer kenarı 9 ise 9 kere 9 alan 81 oldu. 100'den 81'e özellikle yüzde kaç azalıyor diye sorduğu için ben alanı 100 olacak şekilde buldum. 100'den 81'e %19 azalmış. Burada mesela sayıyı farklı verseydik işte kaçta kaç azalıyorsa yüzde x azalır deyip orantı kuracak. Burada zaten %19 azaldıysa cevap %19 azalma oluyor. Tabi burada %10'unu bulup çıkarttım. Direkt %100'ün %10 azaltılmış hali %90 olduğu için 10 çarpı %90 deyip direkt 9'u da bulabiliyorduk. Onu da hatırlatmış olalım. %40 zararla satılan bir gömleğe %40 zam yapılırsa son durumdaki kar zarar durumu ne olur? Önce gömleğimiz bize 100 liraya mal olmuş olsun. Ben %40 zararla satıyorsam %40 zararla satmak demek %40'ını bulup çıkartmak demek. Ama biz burada hızlandıralım işi. %100'den %40'ı çıkarttığımda %60'ı zararla satış fiyatını verecek. Yani 100 çarpı %60 diyorum. Direkt 60 TL şu anki satış fiyatı. Sonra %40 zam yapıyorsam zam dediğinde de bir artış olacak. %100'üne %40 ekliyorum. %140 oluyor. Hiç 60'ın %40'ını bulayım, sonra üstüne ekleyeyim demiyorum bakın. Direkt yolla yapıyorum bu sefer. 60 çarpı %140. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. Bize doğru cevabı verecek. Buradan işlemi çarpma yaparsak 84 TL son satış fiyatımız. Ben ilk satış fiyatını özellikle 100 demiştim. 100'den 84'e değişim nedir? 16 azalmıyor. %16 azalıyorsa %16 totalde zarar etmiş oluyoruz.
Bir kamp için 10 kişiye 18 gün yetecek yemek ayarlanıyor. Fakat kampa 9 kişi katılıyor. Kampa katılanlara kaç gün yetecek bu yemek? O zaman 10 kişi için 18 günlük yemek varsa bir kişi gelmediğine göre 9 kişiye bu yemek daha mı fazla gün yeter, daha mı az gün yeter? Kişi sayısı azaldı, boğaz azaldı. O zaman daha az yemek yiyeceğimiz için bir günde toplamda bize daha fazla yetmesi lazım. Kişi azalırken gün sayısı artacağı için ters orantı diyoruz. Ters orantıda ne yapıyorduk? Oklarımız düz oluyordu. O zaman 10 ile 18 çarpacağım, eşittir diyeceğim. 9 ile x çarpacağım. 10 çarpı 18 eşittir 9x. Burada iki tarafı 9'a bölüyorum. 180 bölü 9'dan 20 de diyebilirsiniz. Sadeleştirip 18 9 2 bulup 20 diyebilirsiniz. Cevap 20 gün oluyor. Bir meyve tabağındaki erik sayısının çilek sayısına oranı 2 bölü 3'tür. Hemen durduk. Erik bölü çilek yazdım. 2 bölü 3. Bu tarz sorularda erik 2'nin hizasında olduğu için 2x diyordum. 2'nin katı olduğu için. Bu da 3'ün hizasında olduğu için 3'ün katı olacak 3x. Tabakta 21 adet çilek bulunduğuna göre direkt çilek 3x'e 3x 21, x buradan 7 gelir dedim. Çünkü çileği biz 3x demiştik. Erik sayısı kaçtır? Erik sayısına biz ne demiştik? 2x. 2 çarpı 7'den 2 kere 7'den 14 erik olduğu ortaya çıkıyor. Sonraki sorumuz daire dilimi alanları ile ilgili. Şekilde verilen O merkezi çeyrek dairenin yarıçapı 14 cm olduğuna göre yarıçap burası merkezse yarıçap burası 14, burası 14. Taralı bölgenin alanını soruyor. Burası çeyrek daire olduğu için şurası 90 derece zaten. Biz önce büyük daire diliminin alanı buluruz. Dilim alanı. Eksi buradaki beyaz dik üçgen zaten. Diklik olduğu için yükseklik de var. Üçgeni çıkartırız. Tabi bizim burada çeyrek daire dilimi olduğu için kuralımız ne olacak? Pi r kare bölü 4 ya da pi r kare alfa bölü 360 diyorduk. Alfa 90 ise 90 bölü 360'tan yine 1 bölü 4 gelecektir. Pi sayısını bize 3 verdiği için yazıyorum. Pi yerine 3 yazdık. 3 çarpı r kaç? 14. 14'ün karesi bölü 4 diyorum. Eksi üçgen alanı bulacağım. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Burada bir kenar 90 derece ise dik kenarlardan biri yükseklik biri taban oluyor. Burada da 14 çarpı 14 bölü 2 olacak o zaman.
Geri kalan işlemi yapmak burada önemli olan. 14'ün karesi 196 çıkar. 196 ile 4'ü sadeleştirirsem 49 gelir. 49 kere 3 yaptığımda da 147 geliyor. Aynı mantıkla 14 çarpı 14 burada da 196 olacak. 2'ye bölersem 98 geliyor. Tabi buradaki işlemleri siz daha detaylı yazmanızda fayda var. 147'den 98 çıktığında da taralı bölgenin şurada kalan alanın 49 olduğunu buluyorum. Doğru cevap C şıkkı olacak. O merkezli daire diliminin alanı kaç santimetre karedir? Dilim alan formülü neydi? Onu hızlıca şurada hatırlatalım. Pi r kare alfa bölü 360. Buralarda tabi çarpılar var. Geldim pi sayısını bana 3 vermiş. R'si yarıçapı 12. 12'nin karesi. Alfası 45 bölü 360 geliyor. Geri kalan işlemi yapmak. Burada nasıl yapabiliriz? 3'ü aynen yazıyorum. Önce üslü sayıları buluyorduk. 12 çarpı 12'den 144 geldi. Çarpı 45 bölü 360. 9'a bölsem 5. 9'a bölsem 40. 5'e bölsem 1. 40'a bölsem 8. 1 bölü 8 ise o zaman burada da 1 bölü 8 ile çarpıyorum. Burada 144 ile 8 sadeleşebilir. Burada yine 2'ye böleyim. Tabii daha büyük sayıya da direkt bölebiliriz ama daha mantığı anlayın diye göstereyim. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 72. Pay ve paydadakiler sadeleşiyor. Burada gizli birler var diye düşünebilirsiniz. Bir daha 2'ye bölsem 2, bir daha 2'ye böldüm 36, bir daha 2'ye böldüm 1, bir daha 2'ye böldüm 18. Böylelikle alt tarafta hep 1 kaldı. Bakın 1 çarpı 1 çarpı 1'den paydan 1 gelecek. Sonra 18 kere 3. 18 kere 3'te 54 geliyor. O zaman bizim alanımız 54 santimetre kare. Yani D şıkkı oluyor. 12. soruya bakalım. Bir kenarı 8 olan kare içerisinde yer alan ve merkezi D noktası olan çeyrek çember. Kare, çeyrek çember ile kare arasında kalan taralı bölgenin çevresini soruyor. Şimdi karenin kenarı 8 ise buraların hepsi 8. O zaman bana bu yeşil bölgenin çevresini soruyor için 8'i bilmem, AB kenarı bilmem önemli. Burada BC de 8. Bir de şuradaki yay uzunluğunu bulmam lazım. Yani buraya bir bahçe gibi düşünürsek dışına çit çekiyoruz. 8, 8 bir de burası olacak. Burasının formülü neydi? Yay uzunluğu formülü.
Çevre formülünü yazıyordum. 2 pi r alfa bölü 360. Bu çeyrek olduğu için alfalarla açılarla uğraşmaya gerek yok. Bölü 4 diyeceğim. Çünkü çeyrek bizim buradaki çemberimiz. O zaman 2 pi r diyorsak 2 çarpı pi 3 r, zaten burası merkezse şayet böyle bir çemberin olduğunu düşünürüz. Burada merkezden çembere giden uzaklık, uzunluk 8. O da yarıçapım olacak. 2 çarpı 3 çarpı 8 bölü 4. Burada sadeleştirirsem 4 kere 3'ten 12 santim geliyor. Neresi 12 santim? Buradaki yay. Sorumuz bitmedi, hemen 12 var. Tuzağa düşmeyeceğiz. Bize taralı bölgenin çevresini sorduğu için çevre eşittir diyorum. 12 artı 8 20 eder. Bir tane daha 8 ekliyorum. 28 santimetre. Bu yeşil bölgenin tamamen çevresi. Burası 8, burası 8, burası 12. Çevre 28 santim geliyor. Sıradaki sorumuz. Şekildeki O merkezi çemberde OAB açısının 35 olduğunu vermiş. Buraya yazmış. ACB kaç derecedir diyor. ACB yayının ölçüsünü soruyor. Şimdi burada biz merkezden çember üstüne giden buradaki OA'nın yarıçap olduğunu biliyoruz. Buranın da yarıçap olduğunu biliyoruz. O zaman burada bir ikizkenar üçgen var. Şöyle ikizkenar üçgeni bir daha çizeyim. Bu kenar bu kenar eşit. Burası 35'miş. 35'in karşısındaki kenarla buradaki kenar aynı olduğuna göre bu kenarın karşısı da 35. O zaman buraya geldim. Şuraya 35 derece yazdım. Sonra 2 35 derecemiz var. Toplayıp 180'den çıkartırsam 35 35 daha 70. 180'den 70 çıkarttım. 110 derece. Şuradaki açımız 110. Biz neyi biliyorduk? Merkez açının gördüğü yay, yani buradaki ACB yayı merkez açısının ölçüsüne eşit. O zaman burası da 110 derece olacak. Doğru cevap B şıkkı oluyor. 14. soru. Şekilde verilen ABCD dörtgeni bir paralel kenar olduğuna göre ABCD paralel kenar ise karşılıklı kenarlar eşit oluyordu. Taralı bölgenin alanını sormuş. Şimdi burası 10, 14, DC 14. O zaman AB de 14 olacak. Buraya bakıyorum 6, 3 var, 9 eder. 14 eksi 9'dan da 5 şuraya geldi. Sonra taralı bölgenin alanı demiş. Buradaki taralı bölgemiz şu kenarla şu kenar birbirine paralel olduğu için burası bir yamuk olacak. Çünkü karşılıklı kenarlar paralel, üstteki alttaki, yandakiler alakasız. Burada yandan verdiği 8 santim yükseklikte bu paralel kenarda da eşit mesafe olduğu için şuradaki yamuğun yüksekliği olarak düşünebiliriz. O zaman yamuk alan formülü geliyor. Yamuk alan formülü neydi? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Alt taban 14.
Üst taban 5. Yüksekliği bana 8 vermiş. Bölü 2 diyorum. 14 artı 5 19 eder. 19 çarpı 8 bölü 2. Burada çarpıp 2'ye de bölebiliriz. Ama sadeleştirmeyi görmek daha mantıklı. 19 çarpı 4 oldu. Burada da çarpma işlemi yaptığımız takdirde 76 santimetre kare yamuğun alanı, yani taralı bölgenin alanı geliyor. 15. sorumuz. Şekilde verilen ABCD eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Şekilde verilen ABCD eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Eşkenar dörtgenlerde köşegenler dik kesişiyordu. Bu dik kesişmeden dolayı köşegenler çarpımının yarısı dikdörtgenin eşkenar dörtgenimizin alanını verecek. O zaman alan eşittir diyorum. AC 8 vermiş zaten. Buradaki köşegenimizin biri o. BD de diğer köşegenimiz. Burası da 12. 8 çarpı 12 bölü 2. Yine sadeleştirme görmek daha kolaylaştırıyor. 8 kere 6'dan 48 doğru cevap olarak gelecek. Bir sonraki sorumuz bir paralel kenar vermiş ve iki kenarı eşit vermiş. Bu iki kenar bir üçgenin kenarı olduğuna göre burada yine bir ikizkenar üçgen görüyoruz. Sonrasındaki kısımlara nasıl geçiş yapabileceğim soruluyor. Şimdi burada bakarsak bu bir paralel kenar olduğuna göre şurada bir Z harfi görüyorum. Buradaki Z harfine bakarsak buradaki 50 buradaki 50'ye eşit olacak. Sonra şurada ikizkenar üçgenim var. Şuradaki açılar nokta açısı çift çizgi kenarını EC'yi görüyor. DC'yi gören de E açısı. O zaman bu iki açı aynı. O zaman üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğuna göre 180'den 50'yi çıkarttım, 130. 130'u da 2'ye bölüyorum. 65 derece geliyor. 65 derece ise buralar. Biz x'e geçiş yapabiliriz şimdi. Nasıl yapacağız x'e geçiş? Şu alt tarafta U kuralı görebiliriz. Ya da şurada 40 artı 65. Toplam kaç derece eder? 40 artı 65 105. O zaman buraya geliyorum. Burası da 105. Paralel kenarda karşılıklı açılar eşitti. Orası 105 ise, şurası 50 ise bir de burada x var. Bir üçgenin iç açıları toplamından yola çıkarak yapmaya çalışalım bu sefer. 105 ile 50'yi toplarsam 155. Bir de x var. Bu üçgeni tamamladığına göre üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğundan 180 eksi 155. Buradan çıkartma işlemini yaptığımızda 25 derece geliyor x açısı.
Şekilde verilen ABCD dörtgeni bir paralel kenar, AEFG dörtgeni ise bir kare olduğuna göre DAE açısı kaçtır? Şimdi burada paralel kenarımızın yine diğer bir özelliğini hatırlıyoruz. 70'in karşısı 70'ti. Şurada U dedik demin, kullanmadık ama burada kullanalım. U kuralı var. Paralellik varsa şayet ki paralel kenar diyor. Burada U kuralı olacak. U kuralında iki açının toplamı 180'di. 180'den 70 çıkartırsam o zaman buraya 110 derece kalacak. Sonra nasıl 70-70 karşılıklı açılar eşit diyorsam burada 110 ise buranın hepsi 110. Şurayı ben kareden 90 olduğunu biliyorsam soru işaretleri 110'dan 90'ı çıkartarak kalan kısmı bulurum. Burası da 20. Demek ki bu soru işareti 20'ymiş. Bu da 90. Topladığımızda 110 geliyor. O zaman doğru cevap A şıkkı olacak. Şekilde verilen ABCD dörtgeni bir yamuk ve AB paralel CD'dir. AB paralel CD'dir diyor. AED üçgeni de eşkenar üçgen olduğuna göre AED üçgeni eşkenar üçgense bu kenarın hepsi birbirine eşit ve açıları 60 dereceydi. Bunu artık ezbere biliyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı 180. 3 açısı aynıysa 60 60 60 oluyor. Sonra bize EAB açısını soruyor. EAB açısını bulacağız. Şimdi burası böyle dümdüzmüş gibi gözüküyor ama bize burayı doğrusal demediği için doğrusal olmadığını varsayıyoruz. Ve burada bir yamuk varsa üstteki kenarla alttaki kenar paralel. Ne demek bu üstteki kenarla alttaki kenar paralel? Şurada bir U var anlamına geliyor. O zaman bu 85 ile bunun toplamı 180 olacak. 180'den de 85'i çıkartıyorum. 95 geliyor. Yani şuradaki açımız 95 derece. Bana EAB açısını sorduğu için şurayı toplayacağım. 95 artı 60'tan topladığımızda cevap 155 derece geliyor. C şıkkı doğru cevap olacak. İç açıları verilen şekildeki ABCDEF altıgeninde x kaça eşittir? Şimdi burada bir altıgen varsa altıgenin iç açıları toplam formülüne gideceğiz. Altıgen olduğu için n 6. İç açılar toplam formülümüz n-2 çarpı 180. Şurayı hatırlatalım bir daha. İç açılar toplamı formülü. Bu önümüzdeki senelerde de çok işimize yarayacak. Unutmamakta fayda var. 6 eksi 2 çarpı 180 6 eksi 2 4 gelir. 4 ile 180'i çarparsak da 720 derece geliyor. O zaman buradaki 6 tane iç açının toplamı 720'ymiş. Şuradaki açıları toplayıp 720'den çıkartıp x'i bulacağız. Bunları ben bir yan yana yazayım. 140, 135, 145 ve 80. Topluyorum. 10 elde var 1, 5, 8, 12, 20 oldu. 0 elde var 2, 3 ile daha toplarsam 500 geliyor. Sayıları topladım 500. Artı diyorum. 2x var, 3x var. Toplarsam onları da 5x eşittir 720. X'i yalnız bırakalım. 500 karşıya eksi 500 diye gitsin. 720'den 500 çıkarsa 220 geliyor. Buradan iki tarafı da 5'e bölersek, tabi yanda bir yerde bölüyorsunuz. X eşittir 44 derece geliyor. Bana neyi sormuş? X'i sormuş. Burada tabi hemen 44'ü bulunca işaretlemeyeceğiz. CDE açısı dersi atıyorum. 2x'i de sorabilir. O yüzden x'i bulur bulmaz hemen işaretlemiyoruz. Yine sorunun son kısmına bir göz atıyoruz. Son sorumuz, bir kısmı verilen şekildeki düzgün dokuzgende verilen x ve y açılarının ölçüleri arasındaki fark kaç derecedir? Ben burada düzgün çokgen olduğu için dış açıdan gitmekten yanayım. Dış açı formülümüz 360 bölü n'di. Bu dokuzgen ise 360 bölü 9 olacak. 360'ı 9'a bölersem 40 derece. O zaman dış açı 40. İç açı ile dış açının toplamı 180 ise 180'den 40'ı çıkartırım. 140 derecede içerideki açı olacak. Bize arasındaki fark diyor. Fark ne demek? Çıkart demek. 140'tan 40'ı çıkartıyorum. Cevabımız 100 derece geliyor. Bu dersimizde matematik sınavında çıkabilecek soruları içeren bir çalışma yaptık. Sınav öncesi eksik olduğunuz konularla ilgili konu anlatım videolarımızı izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Umarım hepiniz sınavdan 100 alırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.